Birleşmiş Milletler sistemi bilirsiniz, temel olarak barışı korumak üzerine kurulu. Peki bu sistem içinde bir ülke başka bir ülkeye ne zaman yasal olarak savaş açabilir? Yani uluslararası hukukun o meşhur terimiyle jus ad bellum, savaşa başvurma hakkı ne zaman ortaya çıkar? Gelin bu sorunun peşine düşelim.
Manşetlerde sürekli bir çatışma, bir gerilim haberi görüyoruz, değil mi? İşte bu yüzden bu sorunun cevabının çok karmaşık olduğunu düşünebiliriz. Bir devletin başka bir devlete karşı silah kullanmasını haklı kılan şartlar tam olarak nedir? Evet, kulağa gerçekten şaşırtıcı gelebilir ama modern uluslararası hukukun çıkış noktası tam olarak bu. Savaş yasa dışıdır. Bu ilke İkinci Dünya Savaşı'nın o korkunç yıkımından sonra bir daha asla aynı şeylerin yaşanmaması için atılmış en temel, en önemli adım aslında.
Peki bu yasak tam olarak nereden geliyor ve bizim için ne anlama geliyor? Hadi şimdi bu konunun biraz derinine inelim ve uluslararası sistemin bu ana kolonunu daha yakından bir tanıyalım.
İşte her şey bu temel ilkeyle başlıyor. Kuvvet kullanma yasağı. Ve bakın, bu sadece gidip saldırmayın demek değil, çok daha geniş bir yasak. Bir devleti askeri güçle tehdit etmek bile bu yasağın içinde. Bütün amaç ne? Anlaşmazlıklar masada barışçıl yollarla çözülsün.
İşte bu gördüğünüz cümle Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın belki de en can alıcı maddesi. Bu bir rica ya da bir tavsiye değil, altını çizerek söylüyorum, tüm üye devletler için kesinlikle bağlayıcı bir kural. Yani adeta uluslararası hukukun anayasası gibi küresel düzenin de temelini oluşturuyor.
Ve işte bütün meselenin en net özeti aslında bu. Ortada çok güçlü, neredeyse mutlak bir ana kural var. Ama tabii ki hukuk, gerçek dünyanın karmaşıklığını da yok sayamaz. İşte bu yüzden bu mutlak yasağın çok ama çok dikkatli çizilmiş iki tane dar istisnası mevcut. Şimdi gelin bu istisnaların ilkine, hepimizin en aşina olduğu kavrama bakalım. Meşru müdafaa hakkı. Biliyorsunuz bu fikir her devletin kendi varlığını, bekasını koruma hakkı olduğu düşüncesine dayanıyor.
Buradaki ifadeye çok dikkat etmek lazım çünkü her kelimesi önemli. Madde elli bir diyor ki meşru müdafaa hakkı ancak ve ancak bir devlete karşı silahlı saldırı olması halinde doğar. Yani bu canınız istediğinizde kullanabileceğiniz bir açık çek değil, belli bir olaya yani fiili bir silahlı saldırıya verilmiş bir tepki olmak zorunda.
Peki her türlü güç kullanımı silahlı saldırı sayılır mı? Mesela küçük bir sınır ihlali. Uluslararası Adalet Divanı'nın özellikle o meşhur Nikaragua davası gibi kararlarında netleştirdiği gibi cevap kesin bir hayır. Hukuk burada eşiği epey bir yükseğe koyuyor, yani küçük çaplı sınır çatışmaları falan genellikle bu kapsama girmiyor.
Peki bir devletin meşru müdafaa iddiası geçerli mi değil mi? Bunu anlamak için uluslararası hukuk üç adımlı bir test kullanıyor. Birincisi, ortada gerçekten de o yüksek eşiği aşan bir silahlı saldırı var mıydı? İkincisi, askeri güç kullanmak gerçekten tek çare miydi? Yani gerekli miydi? Ve son olarak verilen karşılık size yapılan saldırının boyutuyla orantılı mıydı? Mesela şöyle düşünün, bir sınır karakolunuza yapılan küçük bir saldırıya karşılık olarak bütün bir ülkeyi işgal etmek ne gerekliliktir ne de orantılılıktır. Bu üç soruya da net bir evet cevabı verilemiyorsa o güç kullanımı yasa dışı sayılır. Tamam, meşru müdafaa yani devletlerin tek başına hareket etme hakkı böyle. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani uluslararası toplumun kolektif hareketine, ikinci istisnamıza geçelim.
Aslında devletler B M Anlaşması'nı imzalayarak güç kullanma yetkilerini büyük oranda tek bir yere devretmişlerdir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne. Anlaşmanın yedinci bölümüne göre konsey eğer uluslararası barışın tehlikede olduğuna karar verirse askeri müdahaleye izin verebilir. Yani adeta küresel bir polis gücü gibi hareket edebilir.
Peki, bu kadar büyük bir güce sahip olan bu organ kimlerden oluşuyor diye sorarsanız toplamda on beş üye devletten. Ama, ve bu çok önemli bir ama, bu on beş üyenin hepsi eşit değil. Sistemin tam kalbinde konseyin beş daimi üyesi yani P beş var. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya, Fransa ve Birleşik Krallık. Diğer on üye ise sadece geçici olarak görev yapıyor. Bu da tabii daimi üyelerin gücünü kat be kat artırıyor.
Ve işte sistemin en can alıcı, en çok tartışılan noktası da tam olarak bu. Bu beş mevcut daimi üyeden sadece bir tanesinin bile hayır oyu, yani o meşhur veto hakkını kullanması herhangi bir kararın çıkmasını tamamen engelliyor. Bu da bize konseyin neden birçok küresel krizde çaresiz kaldığını çok net bir şekilde açıklıyor aslında.
Peki tüm bu hukuki çerçeveyi bir araya getirdiğimizde günümüz dünyası için ne ifade ediyor? Gelin bir de bu açıdan bakalım. İşte sistemin özeti bu kadar basit aslında. Temelde bir ana kural var. Güç kullanmak yasak. Ama iki durumda bu kapı aralanıyor. Ya kendinizi savunmak zorundaysanız ya da uluslararası toplum sizin yerinize harekete geçme kararı aldıysa. İşte bu üç ayaklı yapı B M sisteminin temelini oluşturuyor.
Yalnız burada asla unutmamamız gereken çok önemli bir nokta var. Bütün bu kurallar bin dokuz yüz kırk beşte, yani İkinci Dünya Savaşı biter bitmez yazıldı. Ve o günün koşullarında, yani devletlerin düzenli ordularının birbiriyle savaştığı o klasik savaşları önlemek için tasarlandı.
İşte bu bizi günümüzün en büyük sorusuna getiriyor. Peki bu bin dokuz yüz kırk beş model kurallar, siber saldırılar, devlet dışı aktörlerin düzenlediği terör eylemleri gibi yepyeni tehditlerle başa çıkmak için hala yeterli mi? Mesela çok büyük bir siber saldırı, madde elli bir anlamında bir silahlı saldırı sayılabilir mi? İşte bu sorular bugün uluslararası hukukçuların ve devletlerin hararetle tartıştığı konuların en başında geliyor.